Yangın Nusrettin Mahallesi General Ziya Sokak'ta bulunan bir markette sabaha karşı meydana geldi. Yangını görenlerin yüz on iki acil çağrı merkezine yaptığı ihbar üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Yangın kısa sürede büyüyerek üç katlı apartmanı tamamen sardı. Binada oturanlar ise kısa sürede dışarı çıktı. İtfaiye ekiplerinin uzun süren müdahalesi sonucunda yangın kontrol altına alınarak soğutma çalışması yapıldı. Yangında markette ve üstündeki dairelerde büyük maddi hasar meydana geldi. Yangının çıkışı ile ilgili olarak Yangının çıkışı ile ilgili olarak ise geniş çaplı inceleme başlatıldı.
Ah, bir tane de buradan geldi. Hayır, şurası niye bu kadar geç kalıyorsunuz siz? Bu kadar yoktu ki bu. Bak Mustafa o.
Geldi.
Geldi mi itfaiye? Ay gitti. Ay vallahi gitti.
Kokuya bak, ne kokuyor ya.
Bir kere ben korkalar bana bak bana gerçekten yok. Bak telefon anca uyandı. Ay şöyle kesin çıkacak. Merak bağırıyor merak. Araba yanacak, Mehmet'in arabası yanacak. Mezarda yanacak Mehmet'in arabası. Bu Mustafa'ya falan niye haber vermediler ki ne?
Anne Mustafa burada. Anne sen niye bu kadar şey yapıyorsun? Mustafa burada bağırıyor ya. O Mehmet'in arabası o. O klimalar hep. Klimalar.